Herkese merhabalar, Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Tarifimi hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız mutlaka yorumlarda bizlerle paylaşın. Bütün takipçilerim hiç düşünmeden hemen deneyin, muhteşem oluyor. Buyurun tarifimize geçelim. İlk olarak 125 gram tereyağı, 2 yumurta, bir tanesinin akını kenara alıyoruz. 1 çay bardağı pudra şekeri, 2,5 yemek kaşığı irmik ilave edelim. Daha sonra 2,5 su bardağı un ilave edelim. Kontrollü olalım. Sizler 2 su bardağı unla başlayın. Yumuşak hamur hazırlayacağız. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ilave edelim unun üzerine. Dikkat edelim, malzemeler ortam sıcaklığında olsun. 2 yumurta ekledik. Bir tanesinin beyazını kenara ayırdık, akını. Elimizde güzel bir şekilde yoğuralım. Hemen sizlere şöyle yakından göstermek istiyorum kıvamını. Bakın, kulak memesinden biraz daha yumuşak hazırladım. Çünkü çalışmamız çok kolay olacak. Çam fıstığım çok da iri doğramayalım. Toplamda 1 su bardağı çam fıstığı ilave ettim. Hemen sizlere şöyle bir yakından göstereyim. Bakın, kıvamı çok güzel oldu. Çok un ekleyip hamurun kıvamını çok sertleştirmeyelim. Bakın, dikkat edelim lütfen. Çok muhteşem bir tarif. Hemen şöyle bir şekil verip deneyelim. Yoğurma işlemi bittikten sonra bir kenara alalım. Şerbeti hazırlayalım. Şerbeti önceden de hazırlayabilirsiniz. Çünkü soğuk olması gerekiyor. Toplamda 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı su ilave edelim. Daha sonra 2 dilim limon ekleyelim. Ocağa aldıktan sonra 15 dakika kaynatalım. Daha sonra soğumaya alalım. Tarifimi denedikten sonra mutlaka düşüncelerinizi yorumlarda bizlerle paylaşın. Çok önemli. YouTube Nefis Yemek Evi kanalını hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlarda bizlerle paylaşın. Önemli. Şerbeti 10 dakika kaynattım ve bir kenara alıyorum soğumaya. Tatlının hamurunu hazırlamıştık. Hemen başlayalım yapmaya. Eşit 8 parçaya bölelim. Hemen sizlere şöyle bir yakından göstereyim. Bakın, elimle sıkarak yuvarlıyorum. Bu kısımlara dikkat edelim.
Hamuru yumuşak hazırladık. Çam fıstığını çok iri doğramadık. Bakın hemen şöyle bir yakından göstereyim sizlere şeklini verirken elimle sıkarak uzatıyorum. Daha sonra yuvarlıyorum. Sıkarak daha iyi oluyor. Bu kısımlara çok önem verelim. Üzeri için yumurta akı ayırmıştık. Yumurta akını sürelim. Borcamı da tereyağıyla yağlayalım. Daha sonra yumurta akını toplamda 8 beze hazırlamıştık. Hepsinin üzerine yumurta akını sürelim. Daha sonra kavrulmuş kadayıfla videoda gördüğünüz gibi hazırlayalım. Toplamda 1 veya 1,5 su bardağı kavrulmuş kadayıf gidiyor. Dikkat edelim, elimizle sıkarak, yuvarlayarak bütün hazırladığımız bezeleri bu yöntemle hazırlayalım. Şerbeti soğumaya alalım. Eşit parçalara bölelim. Gerçekten çok bereketli oluyor. Bu yöntemle keselim. Hazırladıktan sonra 170 derece fırına verelim. Alt üst açık, yavaş yavaş kızarsın.
Fırından çıktı, muhteşem görünüyor. Soğuduktan sonra şerbeti ilave edelim. Her ikisi de ortam sıcaklığında olsun lütfen. Dikkat edelim. Tatlıyı fırından aldıktan sonra 15 dakika sonra şerbeti verelim. Tekrar hatırlatıyorum. Her ikisi de ılık olmalı. Bakar mısınız? Muhteşem oldu. Gerçekten nefis. O kadar lezzetli oldu ki anlatmak mümkün değil. Üzerini çam fıstığıyla süsleyelim. Arasında da çam fıstığı olduğu için çıtır çıtır çok lezzetli oldu. Hemen sizlere şöyle bir yakından da göstereyim. Nefis Yemek Evi kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi yorumlarda bekliyor olacağım. Bütün takipçilerim kesinlikle denemelisiniz. Çok kolay ve çıtır çıtır çok lezzetli. Hemen sizler için şöyle bir yakından göstereyim. Bakın şerbeti de çok hızlı çekiyor. Şimdiden herkese afiyet olsun. Tariflerimde bütün püf noktalarını veriyorum. Videoyu başından sonuna kadar iyi dinleyin ve iyi izleyin. Sizler de bu muhteşem tariflerimin aynısını yapıyor olacaksınız. Herkese tek tek teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.